Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabından bas kasıyorum. Başlayalım. Bazı 20 rütbe yapacağım. Yapamazsam 19 rütbe yapıp sonraki videomda 20 rütbe yapacağım. Sesli video çekiyorum bu sefer. İki videoma da şey ekleyemedim, şarkı. Neden? Üşendim. Olamaz mı yani? Herkes üşenir. Ya öldün çık, bunu atamazsan var ya. Bu arada abi Maxi, Maxi, hepsini Maxi. Böyle <laughs> böyle atılır. Edgar kilimi çalmaya çalıştı ama çalamadı. Bakın burada Edgar killerimi çalmaya çalıştı ama Buzz'ın burnunun ucu. Ne alaka? Bu hesaptan daha çok videonun gelmesini istiyorsanız bu video en az 5 görüntülenmeyi geçmeli. Kendi ana hesabımdan niye video atmıyorum diye soracak olursanız abi. Bu sıralar Kupa Ligi bitti biliyorsunuz ki. Ana hesabımdan da aşırı fazla eksi yedim ben. Yani 180 eksi falan yedim. Yani çok fazla eksi yedim. Hatta yüksek kupalı karakterlerimi çıkartırken Mortis'le mesela çok fazla düştüm. Benim de moralim bozulduğu için biz bir süre senin kitlene bir süre ben de başka hesaplardan video çekiyorum. Kendi ana hesabımı toparlayınca oradan da videolar gelecek. Yani illa toparlayacağım diye bir şey yok. Belki yedek hesabımı Hayrafan'dan da gelebilir. Ağzına Nita beklesin.
Küfür var.
Bekle, çıkışta gel, çıkışta. Çıkışta gel. Ya oynanmıyor. Oğlum Edgar. Bak. Nita. Kaşınıyorsun. Nita.
Küfür var.
Gel buraya, ağzına sıçacağım senin.
Küfür var.
Heh. Ya Skibidi Hawki. Allah'ım. Dislike basamadım o kadar şeyim. Ne yapıyorsun amına koyayım? Hayır, o siktir. Ya sikeceğim ya. Ya bu ne ya Allah aşkına. Şu kostümü gördükçe de sinirim bozuluyor. Bu ne Allah aşkına, Mortis'in burnu çıkmış. Allah aşkına. Animasyona bakar mısınız ya? Animasyona bak. Bu ne? Bu arada neden Surge videosuna devam etmiyorum? Çünkü Surge bu halde şu an. Yani o yüzden. Neyse, tura geçelim. Tamam, bot. Bot değilse de çok kötü oynuyorlardır. Deyip şimdi öleceğim. <laughs> Ya Allah aşkına Mortis'in adı. Toxic. Murayman. Döverim seni, ağzına sıçarım. <laughs> Yani çok kolaydı hocam. Rosem. <laughs> Ronaldo'm be. Rosem. Ağzıma sıçıyordun az kalsın. Elif Deniz mi? Ona da ağzınıza almayın arkadaşım. Eski okulumda öyle biri vardı. Çok gıcık. Ağzına sik. Aa!
Bot. Dynamike kilimi çaldın. Bunu unutmayacağım. Gene çalamayacaksın ama. Anneniz ya vallahi billahi. Oğlum Dynamike'ın en az bu maç 10 kili varsa 5'i benimdir. Ya baksana ya pezevenge. Sen olmasan benim 30 kilim vardı. Ağzına sıçayım Frank. Yeni güncellemeyle şemsiye Frank almış zaten. Ne güzel dondurmuş gidiyordum. Ya abicim Elif Denizler neden bu kadar bot? Mike. Kill çalmak nasılmış? İzle en az 30 kill. Nerede sen de tekrar oyna verelim. Eli kırılsın. Hocam 7'ye kadar geldik. Ender şaşırdık mı? Hayır. Altın. Piper, kredi. Ender, Süper Ender şaşırdık mı? Hayır. Hocam elmas geliyor. Moa'yı değiştirsem direkt açıyorum da aç değiştirmem. Peki aga Spike'la kim? Tamam Spike doğru tercih. Hadi bakalım. Arkadaşlar son maç normalde 20'ye de tamamlayabilirdim. Ama 19'da tamamlayacağım. Bu sefer editlemesi bana patlıyor çünkü. İsrailli Max. Max ne? Aa Kitty. Bot. NPC. Ben o İsrail. Lan at.
Ya bot El Primo! Bot! Gerizekalının çocuğu. Önünde durayım. Ya. Dur. Ya abi. Ems. Küçük oldum. Aa, bu killerin hepsi sana girsin. İğne olarak. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Birazcık bol küfürlü oldu sanki. Öyle öyle hissettim. Neyse abi, bu videoyu bitiriyorum. Kapatıyorum. Bay bay. Ne kapatıyorum?